Arayı bulsam izini, arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsem yüzünü, Hak nasip eylese görsem yüzünü. Ya Muhammed canım arzular seni, Ya Muhammed canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara batsam, Kabe yollarında kumlara batsam, bu cemalin bir kez düşte seyretsem, bu cemalin bir kez düşte seyretsem. Ya Muhammed canım arzular seni, Ya Muhammed canım arzular seni. Yunus metheyledi seni dillerde, Yunus metheyledi seni dillerde, dillerde dillerde hep gönüllerde, dillerde dillerde hep gönüllerde. Ağlayı ağlayı gurbet ellerde, ağlayı ağlayı gurbet ellerde. Ya Muhammed canım arzular seni, Ya Muhammed canım arzular seni, Ya Muhammed canım arzular seni.